Kepçe kulak bozukluğu nedir? Kepçe kulak ameliyatı nasıl uygulanıyor? Bebeklerde kepçe kulak nasıl tedavi edilir? Kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Birsen Erzincan cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Evet, Birsen hocamla şimdi de kepçe kulak bozukluğunu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kepçe kulak bozukluğu nedir hocam? Öncelikle onu sorayım.
Şöyle anlatayım. Farklı ölçüm metotları var aslında. En yaygın kullandığımız bu kulak kepçesinin kafaya yapıştığı yerden aradaki açının arkadan baktığımızda 30 dereceden fazla olması. Onun dışında mesela şöyle silah dayar gibi buraya bir cetvel koyarsanız, eğer cetvel kulak kepçesinin şu bölgesini 2 santimden fazla geçiyorsa yine problem. Ne oluyor? Kulak biraz daha öne doğru gelmiş oluyor. Karşıdan bakışta daha çok dikkat çekiyor ve daha büyük gözüküyor.
Peki bu genetik mi oluyor, doğuştan mı oluyor yoksa ne bileyim sonradan da olabiliyor mu kepçe kulak insanlar?
Şöyle çok büyük oranda genetik.
Genetik.
Mesela annede babada varsa eğer çocukta da olma olasılığı yüksek. Annede babada hiç olmadan çocukta yine görebiliyoruz. Nokta mutasyon dediğimiz bir şey var. İşte anne gebeliğinde herhangi bir şeye maruz kalıyor. Çevresel bir etkene maruz kalıyor. Belki yediğinden, belki soluduğundan. Tam ne olduğu bilinmiyor. Nokta mutasyon yapıyor. Özellikle kulağın geliştiği o gene bir mutasyona neden oluyor ve annede babada yokken çocukta görebiliyoruz biz bunu.
Allah Allah, ne enteresan aslında.
Evet.
Benim de kepçe kulak deyince ilk sizin aklınıza kim geliyor mesela? Benim Sergen Yalçın geliyor <laughs> Beşiktaşlı olarak. Ama ona da böyle bir güzellik katmasına rağmen tabii ki tedavi edilebiliyor. Kepçe kulak değil mi?
Aynen, bu fiziksel bir özellik aslında. Hastalık diye değerlendirdiğimiz bir şey değil. Ama bazı kişilerde tabii ki rahatsızlığa neden oluyor.
Ya çocuklar birazcık acımasız. Şimdi hani birbirleri arasında dalga geçerken ne bileyim psikolojik olarak etkileyebilirler aslında.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Çocuk demişken şimdi çocuklarda peki bu operasyonu yapabiliyor muyuz?
Yani şöyle zaten
7 yaşına, 6 yaşına kadar mı 7 yaşına kadar mı kulak gelişiyor hocam?
kulak 3 yaşına kadar yetişkin boyutunun %90'ına ulaşıyor. 3 yaşından sonra %10'luk minimal bir büyüme oluyor.
Evet.
Biz 3 yaşından itibaren tıbbi olarak bu ameliyatı yapmamıza hiçbir engel yok.
Yapabiliyorsunuz 3 yaşından itibaren.
3 yaşından itibaren yapabiliyoruz.
Aa, çok erken geldi.
Ama çok önermiyoruz kulak burun boğaz doktorları olarak. Neden? Ameliyat sonrası 3 yaşında bir çocuğun pansumanını yapmak biraz daha hem çocuk için hem aile için hem de doktor için daha zor oluyor.
Evet.
Tam çocuk böyle 5-6 yaşlarında biraz daha evet, çok daha konforlu geçiyor ameliyat sonrası süreç.
Daha ideal değil mi? Peki hemen soracağız şimdi.
Tamam.
Nasıl bir ameliyat bizi bekliyor?
Tabii.
Süreçleri nedir? Kaç saat sürüyor? Sonrasında bakımı nasıl oluyor?
Anlatayım. Ya ameliyat süresi yaklaşık 1-2 saat kadar sürüyor.
1-2 saat. İyi.
Eğer çocuğa mı yapıyoruz, yetişkine mi yapıyoruz? O önemli. Mesela
Değişiyor mu ikisine göre?
şöyle yetişkin hastada lokal anesteziyle yapabiliyoruz. Hiç uyutmadan sadece iğneyle kulağı uyuşturup o şekilde yapabiliyoruz. Hiç uyuma uyanma süresi bile olmuyor.
Çocuğu uyutuyoruz tabii ki.
Çocuğu mecbur uyutmak gerekiyor. Çocuğu o şekilde hareketsiz 1-2 saat tutmak çok zor.
Tabii. Mesela normal uyutmadan 1-2 saat mi sürüyor yine operasyon?
İşlem yaklaşık 1-1,5 saat sürüyor.
İşlem. Hareketsiz duracak o zaman o vakit.
Evet.
Tamam.
Onun dışında ameliyattan sonra pansuman süreci çok önemli.
Hı hı.
Özellikle ilk birkaç gün ameliyat sonrası kanama olacak mı? Yara yerinde bir enfeksiyon bir şey olacak mı? Onun takibini sıkı yapmamız gerekiyor. Mesela ben burun estetiği de yapıyorum ama burun estetiği hastalarını ameliyat edip bir hafta sonra tampon almaya çağırabiliyorum. Kepçe kulak öyle değil. Ameliyatın ertesi günü mutlaka o kulak açılacak. Pansumana bakılacak. Bir rahatsızlık var mı? Bir ekstra ağrı var mı? Bunlar hep bize ameliyat sonrası kanama için alert ediyor. Bizi dikkatimizi çekiyor. Ondan sonra bir hafta kadar pansuman süreci devam ediyor. Pansumanı birinci haftada genellikle açıyoruz. Sonrasında bir 6 hafta kadar hastanın bu tenisçi bandı denir.
Ha, onu soracaktım.
Bandana takmasını istiyoruz.
İnternette gördüm. Baya böyle o bir gün mü bantla kalıyor?
Evet.
Bir hafta boyunca böyle bantla mı kalıyor?
Bir pansumanın bandıyla bir hafta kalıyor.
Hmm.
Pansumanı açtıktan sonra bir 6 hafta daha ideali bu. Yani hani daha erken de çıkaran hastalar oluyor. Ameliyatın sonrası konforunun iyi olması için bir 6 hafta kadar daha bandana öneriyoruz. Özellikle yatarken.
Peki sağlıksal bir problem olarak görebilir miyiz kepçe kulağı yoksa sadece estetik olarak mı?
Sağlıksal derken sağlığın psikolojik boyutu olarak görebiliriz.
Yani bir zararı var mı?
<laughs> Bir zararı yok. Sağlık açısından hiçbir zararı yok.
Duymamıza etkili veya şey değil. Kepçe olunca daha rahat duymuyoruz.
Daha rahat duyuyoruz aslında.
<laughs> Ya.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Gerçekten çok ilginç. Sonuçta kulak kepçesinin görevi nedir? Anten gibi gelen ses dalgalarını toplamak. Kulak kepçe olduğu zaman önden gelen sesleri daha güzel topluyor. Gerçekten bu konuda yapılmış çalışmalar var ve bu gösterilmiş.
Aa. Belki Sergen Hoca ondan ameliyat olmuyor. <laughs> Zaten rahat duyuyor.
Yani o çok kişinin anlayabileceği bir fark olmuyor. Muhtemelen 3-5 desibel bir fark var. Ama gerçekten kepçe kulak olunca biraz daha iyi duyuyorsunuz.
Ya ne enteresan.
Evet.
Peki hocam mesela organlarımız arasında farklılıklar var. Mesela ameliyattan sonra geldi bir hastası. Bir kulağım farklı, diğer kulağım farklı diyebiliyor mu?
Diyebiliyor. Tek taraflı kepçe kulak da olabiliyor mesela. Hasta bir kulağı kepçe gerçekten, diğer kulakta hiçbir sıkıntı yok. Bu da olabiliyor. Bir kulağını ameliyat ettirmek istiyor. Onu ona göre eşitlemek gerekiyor o durumda. Ya da ameliyata bağlı, tabii ki ameliyat sonrası 1-2 milim iki kulak arasında farklılıklar olabiliyor. Mümkün olduğunca ölçüm yaparak zaten son pozisyonu belirlerken ona dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hiç böyle sıkıntı yaşanan şeyler, operasyonlar, ameliyatlar oluyor mu? Yani bu ameliyatın yan bir etkisi oluyor mu?
Ameliyatın şöyle ilk dönemde dediğim gibi kanama ya da enfeksiyon şeyleri var. Biz buna komplikasyon diyoruz, istenmeyen olay ameliyat sonrası. Uzun vadede de şöyle komplikasyonlar olabiliyor. Mesela kalıcı dikiş dediğimiz bir şey var, prolen. Onu kullandığımız zaman uzun vadede vücut onu atmaya çalışabiliyor. Aslında daha garanti, kesin o dikişler açılmayacak. Ama uzun vadede 5 yılda 10 yılda bir bakıyoruz dikişin ucu çıkmış. Öyle bir problem çıkabiliyor. Daha çok uzun sürede emilebilen, yine vücudun onu tüketebildiği bir dikiş çeşidi tercih etmek o yüzden daha mantıklı.
Yaygın mı peki Türkiye'de? Çok fazla kepçe kulak var mı?
Kepçe kulak toplumda genel olarak %5 civarında görülüyor.
%5.
Yaygın yani.
Peki siz görünce mesela doktor olarak müdahale etmeliyim <laughs> kulağı çok kepçe dediniz. Hiç dost çevreniz veya ne bileyim tanıdığınız insanlar oluyor mu? Oluyor.
Evet, o maalesef meslek hastalığı.
<laughs>
Keşke dikkatimi çekmese <laughs> ama oluyor.
Ya ilk kulağa mı bakıyorsunuz mesela?
Yüze, genel olarak yüze bakıyorum.
Yüze. Evet, yani doktorların uzmanlık alanına göre değişiyor.
<laughs>
Her doktorla sohbetimizde yine bu konu mutlaka açılıyor.
Evet. Evet.
Peki son olarak sormak istediklerim, şimdi çocuğu kepçe kulak olanlar için daha çok ebeveynler için soracağım. Kaç yaşından itibaren getirmeliyiz size? Yani çocuklar dediğim gibi biraz daha acımasız oluyor. Okulda dalga geçilmemesi açısından da psikolojik olarak da.
Evet. Yani şöyle, çocuk mutlaka ilkokula başlamadan önce müdahale etmek lazım. Eğer öyle bir isteği varsa ailenin. İlkokula başladıklarında aslında 5-6 yaşa kadar hani kendi çocuklarımızda da görüyoruz. Hep böyle ben merkezliler ve onlar annelerinin babalarının göz bebeği. Hiç kimse hani kötü bir özelliğinden bahsetmiyor çocuğun.
Evet.
Kötü derken hani farklı, diğerlerinden farklı. Ondan sonra ilkokula bir başlıyorlar, etrafı görüyorlar, bir sosyalleşiyorlar.
Evet.
Herkes birbirine bakıyor. Biri dört göz oluyor, biri kepçe kulak oluyor. Ve hani ilk defa böyle negatif feedbackle, geri bildirimle karşılaşıyorlar ve çok maddeci oluyorlar.
Şeylerle karşılaşıyorlar.
Hemen söyleyiveriyorlar aklına geleni. O yüzden ilk defa ilkokula başladıklarında bununla yüz yüze geliyorlar. Bazı çocuk çok daha fazla etkileniyor, bazısı pek oralı olmuyor. Çocuktan çocuğa değişiyor. Ama eğer öyle bir plan varsa, ihtiyaç varsa mutlaka ilkokul öncesi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rica ederim, ne demek, memnun oldum.
Size de iyi pazarlar diliyoruz.
Size de teşekkür ederim.
Ve bizim pazarımız şimdi uzman doktor Faruk Şahin'le devam ediyor sevgili seyircilerimiz.